Olacak.
Rusatom Yurtdışı Birimi Başkan Yardımcısı Kovachev, İstanbul Nükleer Santraller Zirvesi'nde nükleer enerji teknolojisi ve Akkuyu Nükleer Santral Projesi hakkındaki sorularımızı yanıtladı.
Let's talk about uh, Akkuyu Power Plant, because this is what we are talking about in this conference, is power plant.
Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nden bahsetmek istiyorum. Zaten bu konferansta konuşulan şey de enerji santralleri.
Uh, let's talk about in terms of uh, security power plant security, and, and uh, what do you think about Turkey getting a nuclear power plant?
Bu konuya şu açıdan yaklaşalım. Güvenlik, yani nükleer enerji santrali güvenliği açısından bakalım ve siz Türkiye'nin nükleer enerji santraline sahip olması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Well, in nuclear, we, we have uh, two terms, uh, safety and security.
Öncelikle nükleer alanında iki terimimiz var. Emniyet ve güvenlik ve bu ikisi de gerçekten çok önemli unsurlar herhangi bir nükleer projede.
Uh, and these are both important elements uh, of uh, any nuclear program. Uh, for sure, uh, safety is first, coming first, uh, and uh, we pay uh, very uh, thorough attention to the development of uh, post-Fukushima uh, criteria for design of the plants.
Tabii ki güvenlik her şeyden önce geliyor ve bu noktada şunu da söylememiz mümkün. Bizler e, çok dikkatli davranıyoruz bu konuda. Fukushima sonrası kriterlerine uyumluluk konusunda e, bu nükleer enerji santrallerinin tasarımına çok dikkat ediyoruz ve kesinlikle bizim dünya çapında sunduğumuz tasarımlar e, bu kriterlerle uyumlu.
Uh, we are meeting uh, them, uh, and certainly the, the design that we are offering worldwide are covering those criteria. Uh, this is very important for the future of the development of the nuclear, and we pay due consideration to the safety aspect.
Bu gerçekten e, çok önemli hem nükleer enerji alanının gelişmesi açısından hem de e, güvenlik açısından. E, Türkiye'ye bakacak olursak şunu söylemek mümkün.
Uh, in Turkey, uh, it is certainly a country which is uh, uh, very dynamic, uh, economically booming, uh, with uh, a lot of uh, investments uh, coming to the country.
Türkiye gerçekten de e, çok dinamik bir ülke, ekonomik olarak da şu anda bir yükselişte ve bir yandan da çok fazla yatırım akışı var ülkeye doğru ve bizler de bu konuda çok gurur duyuyoruz.
And we are proud to be part of the, this uh, investment flow in Turkey.
Bu yatırım akışının e, Türkiye'ye bir parçasıyız ve bizler bildiğiniz gibi şu anda Akkuyu Nükleer Enerji Santrali inşasına başlıyoruz ve bu santralde dört nükleer enerji ünitesi mevcut olacak ve e, bu santral tahmin edilene göre, daha doğrusu şunu da söylemek mümkün, beklentilere göre Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde on beş ile yüzde on yedisi kadar bir e, miktarı karşılayacak tam olarak çalışmaya başlayınca.
As you know, we uh, are beginning the, the construction of the Akkuyu nuclear power plant, which is going to consist of uh, four uh, nuclear power units, and uh, it's going to produce, uh, as per the uh, projections, uh, nearly fifteen to seventeen percent of the electricity in Turkey when it is fully commissioned.
And uh, as your company, uh, other than Turkey, do you have uh, any project, investment plans for two thousand fifteen
Peki tür, e, şirketiniz olarak baktığımızda Türkiye dışında e, iki bin on beş yılı için ya da önümüzdeki yıllar için başka projeleriniz var mı? Mesela önümüzdeki beş yıldaki projeleriniz nelerdir?
coming years? For example, five years.
Nükleer alanı e, oldukça uzun vadeli bir iş alanıdır ve bizim e, bu konuda e, şöyle bir yaklaşımımız yok.
Well, nuclear is a long-term uh, business, uh, so uh, certainly we are not just planning for the next year, but and the next five years, but our uh, horizon is uh, quite long.
Sadece gelecek yıl için hedefler koymuyoruz ya da sonraki beş yıl için hedefler koymuyoruz. Bizim ufkumuz çok daha uzun vadeli ve çok daha geniş.
Uh, Rosatom today has a portfolio, international portfolio of over hundred uh, uh, billion dollars uh, worldwide.
Rosatom şu anda uluslararası olarak portföyünde yüz milyar dolarlık bir hacme sahip dünya çapında ve buna ek olarak, yani Türkiye'deki projelere ek olarak bizler şu anda birçok ülkede, yani Finlandiya'da, Macaristan'da, Ürdün'de,
Uh, and uh, <clears throat> in addition to the Turkish project, uh, project, we are now engaged in a, in a project in Finland, uh, in Hungary, in
Jordan, uh, in Bangladesh, in Vietnam, in India, China.
Bangladeş'te, Vietnam'da, Hindistan'da, Çin'de projeler yürütüyoruz.
So um, uh, the, the geography and horizon for our project, uh, projects is uh, quite uh, impressive, I will say.
Yani şunu söylemek mümkün, coğrafya ve bizim e, projelerimizin ufku gerçekten oldukça çok etkileyici. Bunu belirtmek istiyorum ve bu gerçekten çok büyük bir bağlılık, çok büyük bir taahhüt şirketimiz olarak.
Uh, and this is a big commitment uh, also from the, the company, because this is a big responsibility.
Gerçekten çok büyük bir sorumluluk, çok farklı ortamlarda, çok farklı müşterilerle çalışmak zorunda kalıyoruz.
We have to work in different environments. We have to work with different uh, clients under uh, different level of, uh, of uh, understanding for development of the nuclear infrastructure, which is key for the success of any project.
Ve bütün bunlara ek olarak farklı e, anlayışa sahip olan insanlarla çalışıyoruz nükleer altyapı geliştirme konusunda ve bu nükleer altyapının geliştirilmesi nükleer projelerde kilit nokta. E, bildiğimiz üzere Rusya'da şu anda kriz söz konusu. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu e, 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 diğer ülkelerde, mesela Türkiye'de e, Akkuyu'da sizin e, çalışmalarınızı negatif olarak etkileyebilir mi?
Um, there is impact uh, on the economy in Russia of the, the recent uh, events.
E, Evet, şu anda Rusya'da ekonomide bir etki söz konusu, son zamanlardaki olayların etkisi. Ancak Rosatom'un e, bağlılığı ve taahhüdü e, uluslararası olarak bütün yükümlülüklerini yerine getirmektir.
However, uh, the commitment of uh, Rosatom uh, is uh, to fulfill all its uh, international obligations, and I do not see any uh, specific risk uh, from the point of view of financing of Akkuyu uh, project.
E, ve ben bu konuda belli bir e, risk görmüyorum finansman açısından, özellikle de Akkuyu projesi açısından ve bu sabah e, e, Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nin C E O'su zaten bu konuda e, çok belli rakamlar verdi.
Uh, this morning, uh, the C E O of Akkuyu Nuclear uh, already uh, gave uh, quite uh, uh, specific figures about the, the amount of uh, investments which are taking place uh, this year, the development of the project.
E, yatırımların büyüklüğü açısından şu anda gerçekleşmekte olan bu yıl ve e, projenin gelişimiyle ilgili rakamlar verdi. Yani kısacası şunu söylemek lazım, e, görünür belli belirtiler, işaretler yok.
So, uh, shortly speaking, uh, there are no visible signs that uh, uh, these events will impact the international performance of
Bu olaylar Rosatom'un uluslararası alandaki işlerini etkilemeyecektir.
Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından Murat Salar'la birlikte ne olacak memleketin hali onu konuşacağız.